Bugün dükkanda sistem alüminyum doğrama yapıyorum. Sistemde bu profili ilk defa kullanıyorum. Normalde sistem profilde takoz çavuş kullanılıyor. Bunda normal Aldox gibi çavuş yapmışlar. Kasaya, kanata ve kapıya aynı çavuşu kullanabiliyoruz. Bu yüzden bayağı kullanışlı olmuş. Şimdi çok bilmiş arkadaşlar bu çavuşları görüp o sistem değil Aldox'tur diye yorum yapabilirler. Ama bu sistem. Öğleden sonra güneş direkt dükkana vurduğu için içerisi çok sıcak oluyor. Vantilatör kullanamıyorum. Çok fena çarpıyor. Bu büyük doğrama dört yetmişe üç metre olduğu için dükkanın içerisine sığdıramadım. Dışarıda yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.